Merhabalar sayın takipçilerim, sayın dostlarım. Artık birbirimizi böyle aşina olduk. Ben bugün bu defa daire tanıtımı olacak. Biraz önce bir artı bir buydu, bir artı bir buydu. Şimdi bir artı bir üstü de var, aynı bunun üstü. Onu değil de artık ben şöyle bir giriş yapıyorum dairemizi. Hızlı bir şekilde üst katımıza çıkıyorum. Evet. İzleyicilerim iki artı bir. Görüyorsunuz şimdi bakın. Şöyle bir hızlı bir şekilde. Burası bir artı bir olan yerimiz. Bunu tanıtayım. Daha sonra öbür gün tanıtayım. Evet. Şöyle bir geniş bir rahat birinci sınıf kullanılmış malzemeden duşakabinimiz, Hilton banyomuz, çamaşır makine yerlerimiz, lavabo, klozetimiz, her şeyimiz hazır. Evet. Burada da güzel bir geniş ferah odamız. Buranın bütün e, yönetmenliği uygun ne mene gerekiyorsa alınmış. Doğalgaz petek yerlerimiz hazır. Evet. Burada da bir balkonumuz var. Öbür taraftan da göstereceğim ben size. Burası da gayet rahat. Bir artı bir burası. Buranın kullanım alanı yetmiş metre. Evet. Öbürkünün birisi yetmiş beş metreydi. Birisi altmış beş metreydi. Burası yetmiş metre. Evet. Burada da yine soba delik boş şeyimiz var. Evet. Soba deliği deriz biz köylü çocuğuz. Evet. Şöyle mutfağımızı şöyle bir aynı çizilmez lake, buzdolabı yerlerimiz, dolaplarımız, tezgahlarımız gayet hoş, güzel. Evimiz tezgah altı böyle. E, dolaplarımız böyle mermer. Evet, bu mermer çok güzel. Evet, buradan da tekrar fiyatını açıklama bölümünde ve altyazı olaraktan yazacağım size. Evet, çok rahat akşam sefası oturabileceğin, komşularından şöyle dertleşebileceğin, merhabalaşabileceğin bir balkonumuz. Evet izleyicilerim, ben Remzi Ünaldı, Marka Grup'tan. Bu bir artı bir. Biraz sonra da iki artı bir bir dairemiz var burada. Onu tanıtım yapacağım sizlere. Saygılarımı sunuyorum. Remzi Ünaldı.